Arı soktu. Acaba bu arı eşek arısı mı, bal arısı mı? İlk müdahale nasıl yapılır? Sizlere bunları anlatmak istiyorum. Eğer bal arısı sokmuşsa iğnesini bırakır ama eşek arısı, yaban arısı iğnesini bırakmaz. Eğer iğne kalmışsa o zaman o iğnenin bir an önce çıkarılması gerekiyor. Nasıl çıkarmanız gerekiyor? Sıkmadan çıkarmanız gerekiyor. Sıkarsanız zehir yayılır. Onun için sıkmadan çıkarmak gerekiyor. Ve çıkardıktan sonra sabunlu suyla yıkamanız, arkasından on on beş dakika buz tatbik etmeniz uygun olacaktır. Ve arkasından ağrınız azalması açısından ağrı kesici parasetamol kullanabilirsiniz. Ve o bölgenin kaşıntısını azaltmak için losyonlar kullanabilirsiniz. İleride kaşıntıyı engellemek ve şişliği engellemek için antihistaminikler kullanılabilir. Şişliğin fazla olması durumunda özellikle kortizon içeren bazı ilaçlar doktorunuz tarafından tavsiye edilebilir. Eğer arı sokmasından sonra bütün vücudunuzda kaşınma, kızarma, nefes sıkışması gibi durum olmuşsa da bu durumda ciddi alerjik şokunuz var demektir. Bir an önce hastanenin aciline gidip acil iğnesinin yapılması gerekiyor. Hemen ambulans çağırmanızda fayda vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu kaydetmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız seviniriz.